Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı, peynirli, patatesli çok güzel lezzetli bir köfte tarifim var. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Köftemi, patateslerini haşlamaya alıyorum. üç yüz gram kıyma, bir adet yumurta, kırmızı toz biber, karabiber, kekik, tuz, bir adet soğan, bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığından biraz fazla galeta unu. Şimdi bunları birleştirelim. Patatesli köfte arkadaşlar. dört dal maydanoz ilave ettim. Harcımızı toparladık. Elimizi hafif yağlıyoruz. Köftelerim hazır. Şimdi bunları yağda kızartmaya alacağım. Yarım çay bardağı yağ tavama aldım. Köftelerimi tavaya bırakıyorum. Yalnız ateşini biraz kısıyoruz altını. Yavaş yavaş pişecekler. Ocağımızı kapatıyoruz. Köftelerimiz bakın çok güzel kızardılar.
Patateslerim haşlandı. Onları eziyorum şimdi. Bu yağ patatesin sıcaklığı ile eriyecek. Yaklaşık yüz gram kaşar peyniri rendeledim. Onu da patatese katıyorum. Bunu iyice buna yediriyorum. Ondan sonra köfte yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi köftenin patatesle buluşmasını yapacağız. Köfte patatesle nasıl buluşacak? Şu anda onu yapacağız. Elimizi yağlıyoruz ama bu şekilde yağlıyoruz tabi elimizi. Köftemizi patatesle buluşturmaya. Bakın. Çok kolay aslında, hiç zor değil. Arada elimizi yağlıyoruz ki patatesler de yapışmasın. Bakın. Çok güzel oldular. Biz bunu una bandıracağız. Sonra yumurta sarısına bandıracağız. Ondan sonra galeta ununa bandırıp yağda kızartacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel, hiç dağılmayan sapasağlam bir köfte oldu. Bu şekilde köftelerimi yapmaya devam ediyorum. Köftemi patateslerimle birleştirdim. Böylece yumurtaya bandırdım. Sonra galeta ununa koyuyorum. Yine köftemi yumurtayla buluşturdum. Yumurtayla buluşturuyorum. Köftelerimi kızarmaya alıyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimi kızarmaya aldım.
Bu şekilde kızartacağım. Bir kaseye yoğurdumu aldım. Rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum. Tuz ilave ettim. Ve nane. Bu üçlünün buluşması harika oluyor. Sarımsak, nane, yoğurt. Çok güzel bir üçlü. Böreklerin ve yağlıların yanında müthiş güzel gidiyor. Tabağıma aldım. Bakın arkadaşlar. Köftem harika görünüyor. Kıtır kıtır. Evet arkadaşlar, köftem hazır. İnanın çok lezzetli bir köfte. Dış harcı patates, peynir mevcut. İç harcı kıymalı. Ee, inanın ki gerçekten içi sulu sulu harika bir köfte. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tadı da lezzeti de çok çok güzel. İçi kıymalı, nefis görünüyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Deneyenler için de zaten şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.